Yani Hegel'in yaptığı şey e, düşüncenin kendi deviniği, zorunlu e, bağıntılarını bulmaya çalışmak ve bu mantık bilimi o anlamda nesnel bir şey. Yani Hegel'in icadı değil. Nesnel bir şey ve var olan bir şey ve Platon ideaların e, varlığından söz ederken böyle bir şey demek istiyor. Yani idealar, düşünceler e, ama bunlar şey değil, insan düşüncesi değil, herhangi bir düşünen varlığın düşüncesi değil ama örneğin güzellik ideası, iyilik ideası, bunlar insanlık ortaya çıkmadan önce, yani evrim sürecinde, doğal süreçlerin sonucunda insan ortaya çıkmadan önce potansiyel olarak varlar. E, bu varlık kipi metafiziksel ve metatinsel. Tinle de ilişkisi yok. Yani doğa, e, insan ortaya çıkmadan önce, tin ortaya çıkmadan önce tinin e, şeyi var. Doğada olanağı var ya da potansiyeli var. Doğanın e, insanı e, ortaya çıkaracağını, yani evrim sürecinin zorunlu olduğunu varsayarsak, örneğin dinozor, dinozorlar devrine gidersek, insan henüz edimsel olarak yok ama potansiyel olarak var. Bunu düşünebiliyorsak, o potansiyel varlığın e, tinsel olmadığını görebiliriz. Ben bir insanı düşünürken o düşünce bana ait olan bir şey, tine ait olan bir şey. Ama e, dinozorlar çağında ya da çok daha eski bir zamanda insan yokken insanın potansiyeli varsa, potansiyel var, varlık mıdır? Varlıktır ama edimsel değil. Yani e, örneğin bir meyve, e, bir çiçek, e, elma çiçeği. O potansiyel olarak meyve. Potansiyel olarak meyve. Yani o çiçekte meyve yok. Elmanın e, kendisi yok. Ama el, elmanın neyi var? Potansiyeli var.
Kavramı var, kavram.
Potansiyel varlık diye bir şeyden söz edebiliyor muyuz?
Kavramı var.
Kendinde varlık. Kendinde. Evet, kavramında var. Bu varlık, e, bu varlık e, ne elma o varlığı düşünüyor, ne de ben düşünüyorum, ne de ama varlık. Yani e, ona varlık, niye varlık orada uygun bir e, kavram ya da uygun bir sözcük? Çünkü varlık fiziksel ya da tinsel bir şey değil. E, arı mantıksal bir kavram.